İzmir depreminde yerle bir olan çürük binalar İstanbul'a dair endişeleri arttırdı. Gözler her depremde olduğu gibi 600 bin riskli binanın bulunduğu İstanbul'a çevrildi. Peki vatandaşlar yaklaşan tehlikeye karşı nasıl tedbir alıyor? Ayrıntılar haberimizde.
Her büyük depremde bir telaşlanıyoruz, felaketlerle karşılaşıyoruz, üzülüyoruz, ağlıyoruz, konuşuyoruz. Depremden sonra her şey unutuluyor.
İstanbul'da deprem hazırlıklı mısınız?
Değiliz, bence değiliz.
Günlük yaşıyoruz. Bugün deprem oluyor, depremi hatırlıyoruz, ertesi gün unutuyoruz.
İzmir'e vuran 6,6'lık deprem gözleri İstanbul'a çevirdi. Büyük deprem riski bulunan faylarda uyarı sarsıntıları devam ediyor. Sabah saatlerinde Büyükçekmece açıklarında 3,5 büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Ay çok kötü oluyor ya.
Şimdi bu fayın kritik olan kısmı şurada, şu bölüm. İstanbul'un Avrupa yakasının kıyıları en büyük risk taşıyan bölgeler.
Tabii ki tedirginiz, herkes tedirgin yani. Sadece zihnimizde nasıl tedbir alabiliriz onu düşünüyoruz. Abi bakıyoruz şu masanın altına gireriz veya şu gardırobun yanına çıkarız gibi.
İstanbul'da 1999 depremi öncesi yapılan 600 bin riskli bina bulunuyor. Büyük bir depremde binlercesi yerle bir olabilir.
Tamamına yakın risk geçiriyor. Çünkü bunlar bir proje olarak yapılmamış bir çoğunluğu. Hesap kitap yok. Artık kontrol yok. 600 bin binanın %10'u %1'i yıkılsa bile düşünün. Binlerce bina demektir yıkılacak.
İstanbul'da 7 ve üzerinde şiddette büyük bir deprem bekleniyor. Zamanını kestirmek güç ancak yıkıcı etkisini tahmin etmek hiç de zor değil. Peki İstanbullular depreme ne kadar hazırlıklı?
Hazırlıklı mıyız? Ülke olarak çok zor ya. Bence hazırlıklı değiliz.
Hiçbir hazırlığımız yok.
Vallahi maalesef yok.
Vallahi çok tedirginiz.
İstanbul yerle bir olur.
Sorunun çözümü kentsel dönüşüm. Peki vatandaş dönüşüm gerçekleşene kadar ne yapmalı? Uzmanlar vakit geçirmeden binaların testten geçirilmesini öneriyor.
Binanızı kontrol ettirdiniz mi?
Ettiriyorum bu dönemde yani başvurmuştuk. Daha sonuç çıkmadı ama yaptırıyoruz.
Kontrol edeceğiz, evet, konuşsun yöneticiyle.
Ama apartmanlarda insanlar uyumlu değil ki. Kimisi diyor yaptırırsak diyor ne olacak, kötü çıkarsa nereye gideceğiz?
Binamızı kontrol ettirsem binam %99 çürük çıkacak.
Devlet nereye kadar denetleyebilir? Her binaya bir tane nöbetçi koyamaz.
Yapılması gereken herkesin binalarını sağlam mı değil mi bunu öğrenmenin yoluna gidecekler efendim.